Burada kazanmak bir zorunluluk. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Maç başladı. Yokluyor.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Vites yükseltiyor.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Daha iyi paslar gördük. Barcelona isabetli paslar yapmayı başardı. Sola doğru bir top.
Rivaldo'nun ses...
Açık bir faul. Sarı mı, kırmızı mı? Kırmızı. Barcelona şimdiden bir kişi eksik. Teknik direktörleri yana yakıla bu durumun maça nasıl bir etkisi olacağını düşünüyor.
Yani muhtemelen kendini göstermek istedi ama pek akıllıca bir karar olmadı.
Çok güzel okudu. Del Piero. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Cruyff. Del Piero. Evet, top hareketlendi. Şut mu geliyor? Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Top Lionel Messi bitirmek istiyor. Çok iyi bir deneme değil.
Evet, çok daha fazlası gelebilirdi.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Rivaldo. Philipp Lahm aldı topu. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Fena bir deneme değildi. Birkaç teknik dokunuşla her şey daha güzel olabilir.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Messi! Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Philipp Lahm topu kazanmak için iyi mücadele etti. Cruyff aşırtıyor. Messi çok güzel deniyor. Gol! Barcelona golü buldu. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Barcelona kendinden gayet emindi.
The goal Barcelona after twenty-nine minutes is number thirteen, Lionel Messi.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Barcelona öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Cruyff uzaktan denedi. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Büyük hayal kırıklığı. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Enfes oyun. Pele! Kritik müdahaleyi yapıyor.
Bu kadar el üstünde tutulmasının sebebine hep beraber şahit olduk. Gerçekten muhteşem bir kurtarış.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Top bir kez daha dışarıda. Tekrar korner. Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlerliyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Ve top ortada. Philipp Lahm topu geri alıyor. İlginç bir top geldi. İlerleyecek bir yol buldu. Topu kaldır. Kafa geliyor.
Two added minutes has been.
Maalesef top ağlarda.
Eminim ki istediği bu değildi. Bir oyuncu için oldukça üzücü bir an bu.
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Skor eşit. İki tarafta farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
That was the first half.
on kişiye karşı oynamanın daha zor olabildiğini birçok kez gördük.
Let's hope the boys can turn it up for the second.
Bugün de benzer bir örneğiyle karşı karşıyayız. Gerçekten canla başla mücadele eden bir takımdan bahsediyoruz. Böyle devam ederlerse istedikleri sonuçla sahadan ayrılabilirler.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Cruyff hüsrana uğramış vaziyette. Bir türlü kurtulamıyor.
Evet, yardıma ihtiyacı var ve takım arkadaşlarının bunu hemen fark etmesi gerekiyor. Hem de hemen.
Ve müdahale geldi. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Top Del Piero'da. Güzel bir şuta çeviriyor. Müthiş bir gol. Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Bunlar prova edilmiş. Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
The goal scorer for Barcelona after fifty-six minutes is number seven,
Barcelona öne geçiyor.
Tam bir kararlılık gösterisi izliyoruz.
Cristiano Ronaldo.
Ekip artık dikkatini koruyup disiplinli bir futbolla işi bitirmeye odaklanmak istiyor olmalı.
Ve topu kaptırdı. Takım arkadaşını yolladı. Mükemmel oyun. Lionel Messi! Muhteşem, muhteşem bir efor.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor. Beckenbauer ön sezilerini devreye sokuyor. Güzel bir pas geldi. Enfes oynadı. Ve şut! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Rakip takımdan bir adım önde olabilmek için yapılan bir değişiklik gibi duruyor. Avantajı korumak istiyorlar. Mantıklı.
Ve top uzaklarda. Şimdi Del Piero. Rivaldo. Güzel bir yerde. Puşkaş! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Puşkaş çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kullanacakları ikinci korner bu. Ve top uzaklarda. Costacurta. Ani bir kontratak şansı. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Barcelona değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Evet, bence bunun gibi çekişmeli bir maçta en önemli şey değişiklik zamanını ayarlayabilmek.
Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Üstten dışarıda.
Yani deneme kafasındaki plandan çok zayıf kaldı.
Maçın kalan son on beş dakikası. Topla buluşan Del Piero. Çok tehlikeli. Güzel vurdu. Ve gol geliyor. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Puşkaş kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı.
Uzaklardan deniyor. Ah, bunu atması lazımdı.
Çok yazık oldu. Oyunun gidişatını değiştirebilecek bir fırsat kaçtı.
Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. Costacurta. Şimdi Cruyff. Kontratak şansları var. Puşkaş ilerlemenin yolunu buldu. Cruyff! Büyük farklı dışarıda.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Topu bekletmeden geri aldılar. Top sürmeye devam ediyor. Puşkaş! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ortayı yolladı. Ve şut!
There will be five minutes added time.
Hedefini bulamadı. Ve müdahale geliyor. Puşkaş. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Bununla beraber maç sona eriyor.